Bu tarafı bu da gelsin. Yeni bu gelsin. Sina aç kapıyı oraya köşe. Aç orayı. Emre onu gel.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Özandaç. Köyde Yaşam kanalındayız. Kurban yaklaştığı için genelde kurban videolarına ağırlık vermemizi istiyor izleyenler. Takipçilerimiz bize yorumlarda bu şekilde bildiriyorlar ve biz de kendi köyümüzde ya da çevre köylerde çekimler yapmaya devam ediyoruz. Allah nasip ederse bugünden itibaren de arttırdık. Günde 2-3 yeri çekimini yapacağız. Bundan sonra çekimsiz bir günümüz olmayacak. Videosuz bir gün geçmeyecek. Biliyorsunuz 5-6 gün ara verdim. Covid aşısı olmuştum. O Covid aşısının yan etkileri herhalde tahminim beni biraz halsizleştirdi. 1-2 gün yattım. Takipçilerim sağ olsun hemen geçmiş olsun mesajları iletmişler bize. Ama kendimizi topladık. Şu anda daha sağlıklıyız inşallah. Şu Covid belasından da Allah'ın izniyle kurtulacağız. Arkadaşlar bu tarzda videoların devamı için abone olun diyorum ya sizlere. Abone olurken benim şu anda sık sık videolarımda duyduğunuz bir anons var. İnsanlar aboneliği parayla yapıldığını düşünüyorlarmış. Hayır, abonelik parayla değil arkadaşlar. Abone ol butonuna bastığınız zaman herhangi bir para ödemiyorsunuz. Sadece bizlerden gelen bildirimleri almanıza yardımcı oluyor. Mesela Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam şunu paylaştı, bunu paylaştı gibi bildirimler alıyorsunuz. Herhangi bir para ödemiyorsunuz. İnternet paketiniz neyse bu internet paketinizi
Bunları bırakalım. Gitsin mi abi?
şu an yem döküldü mü?
Hı hı, hazır ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kurban videosu çekmeye geldik. Timur kardeşimizin yanındayız. Baba oğul aynı renk giyinmişler. Ama Fenerbahçeli biri.
Evet. Hadi oğlum.
Çağır bakalım, çağır. Çağır. Burada gördüklerimiz Van beyazlar arkadaşlar. Yaklaşık canlı ağırlıkları 80 kilo civarı. Üst üste gelir mi Timur?
Aynen aynen. 80-85, 75 arası. İrili ufak karışık burası.
İrili ufaklı karışık ama maksimum burada 85 kiloyu devirecek hayvan var. Hey maşallah. Bunların cinsleri ağırlık Van beyazı. Mor koyun var.
Hadi suları aç.
Abi.
Herkes bu samanı vermiyor pahalı diye.
Mercimek zamanı, yoncayı öğlen arası sıcak olduğu
Mercimek samanı. Evet.
için biz öğlenleri bu çerez niyetine mercimek samanıyla yoncayı karıştırıp sade veriyor.
Çok güzel.
Öğlen arası sıcak olduğu için arpa yemiyor.
Çok güzel.
Sabah akşam da full arpa ile yem, toklu yemimizi veriyor.
Hayvanı zaten yiyecek yer kalmamış maşallah.
Bir nevi çerez niyetine veriyor bunu.
Sabah akşam arpa, öğlenleri çerez niyetine mercimek samanıyla yonca samanını karıştırıyorsun.
Aynı. Yonca samanı.
Burada karınlarını doyuruyorlar. Sonra tekrardan o serin ortama, ağaçların altına gidip orada dinleniyorlar.
Gölge. Aynı.
Son 23-24 gün mü kaldı? 25 gün mü kaldı?
24 gün ayın 19'unda tahminim. Bak İsmail'e versen.
19'u Arife, 20 bayram.
20 bayram. Değil mi?
Evet.
Bu durumda 24 günümüz var.
24 günü bekliyorlar. Son 24 günleri.
Burada gördüğümüz mallar %55, %60 randıman. Bu tam 6-7 aylık besidir. Kendi besimizdir.
O zaman %55, %60 ise 80 kiloysa o zaman 45 kilo, 48.
80 kilo gelen bir malımız 48-47 kilo arası et veriyor.
Maşallah, maşallah. Peki ağırlık hep Van beyazı.
Ya biz aslen Van'da olduğumuz için kendi yöremizin malını çevreye tanıtmak istiyoruz. Aynı zamanda da benim kasap dükkanımda da kestiğim mallar bunlar.
Şimdi seni bir tanısınlar bakalım. Adana Ceyhan ilçesindeyiz şu anda.
Adana Ceyhan ilçesinde Toktamış Köyü İki Dağlar Çiftliği'nde yapmaktayım bu işi.
Ve Toktamış mahallesindeyiz.
20 yıl oldu bu işle meşgulüz.
Evet. İsim?
İsim Timur Güneş. Aynı zamanda benim kasap dükkanım var. Etçim kasabı olarak. Kızılay Caddesi'nde şu an aktif şekilde çalışıyor. Buradan kestiğimiz koyunlarımızı mezbaneye götürüyoruz. Mezbanede uygun şartlarla kesilir. Dükkanımıza gelir. Dükkanda da müşterilerimize servis ediyor.
Sadece kasap işi de değil. Burada adaklık besliyoruz.
Adaklıklarımız mevcuttur. Her bütçeye uygun koyunlarımız var. Onları da sırayla göstereceğim abime.
Evet.
Burada da kesim yaptığımız kesimhanemiz var. Orayı da göstereceğiz müşterilerimiz birlikte.
Tamam. Yani adaklık isteyene burada kesip veriyorsunuz ya da kurbanda.
Kesim veriyor. Yani biz bu işi sadece kurbanda yapmıyoruz. Kurban dışı yılın 12 ayı hem besi yapıyor hem adaklık satıyor.
Çok güzel.
Kendi dükkanımızın malımızı da kendimiz besliyor. Dışarıdan almıyor kesinlikle.
Peki besi işinde Van beyazı bir Vanlı olduğun için tercih ediyorum dedin.
Ya Van beyazın hem eti lezzetli.
İki, koy et tutuyor, aralı, daha aralı bir hayvan. Yani karkas büyük.
Abi şunu söyleyeyim abime. Van beyazına ne verirseniz boşa gitmiyor.
İnkar etmiyor hayvan yediğine.
Mesela Sivas malını biz getirdiğimiz zaman iklim değişikliği oluyor. O malı yetiştirmemiz 5 ay oluyor. Van beyazını getirdiğimizde 3 ayda o malı yetiştiriyor. Ortalama 120 gün bir malı beslediğimiz zaman %50, 52, 53, 55 arası randıman tutturuyor.
Bunlarda da beside en büyük sıkıntı boynuzların oluşu değil mi Timur? Geniş yer olması lazım.
Boynuzlar işte geniş yer olacak. Mesela 60 mallık yere 40 tane katmamız lazım.
Aynen öyle. Yoksa boynuzdan dolayı
Burada kesimhanemiz, onu da göstereyim abime.
maşallah şu anda hemen hemen her yer Hayvan dolu arkadaşlar. Burası sanki böyle açık bir kasap dükkanı gibi.
Burası bizim adaklı kesimhanemiz dediğimiz yer bura.
Pırıl pırıl bir yer.
Buradan kesip müşterilerimize isteyene dolapta dinlendiriyor etimizi. Dolabımız da mevcut.
Çok güzel. Çok güzel.
Burada da parçalayıp aynı zamanda kesim ücreti de talep etmiyor hiçbir müşterimizde.
Yani ben geldim, adaklık alacağım dedim Timur. Bana seçtim buradan. Anlaştık seninle. Kesiyorsun, parçalıyorsun, veriyorsun. Herhangi bir ücretle talep etmiyorsun.
Poşetleme dahi bize ait. Hiçbir müşterimiz elini bile vurmuyor.
Anladım. Şu an dolap niye çalışıyor?
Dolap şu an biz burada olduğumuz için eşyalarımızı katıyor.
He, anladım.
Ekstradan etlerimiz oluyor. Burada kantarımız, isteyen müşterimize etini dahi dağıtıp teslim edebiliyoruz.
Çok güzel.
Yani her şeyimiz şeffaf ortada.
Çok güzel. Bu tarafta samanlar var.
Bu tarafta samanlığımız, onu da gösterelim arkadaşlarımıza. Burada Van Beyaz'ın devamı işte. İşte bir kısım yetiştiriyor. Arkasında bu uçağına keseceğimiz malların devamı bura mesela. Bu da Van Beyazı.
Evet.
Bunlar daha yarı besli, tam dolmamış. Bunların daha 41 gün günü var.
Bunlar daha doldurmamış. Bunlar mesela kurbanlığın biterse buradan isterlerse de gene verirsin.
Tabii tabii isteyene buradan da verebiliyoruz. Sıkıntı yok.
Anladım.
Yemlerimiz de burada abi.
Toklu besiyemleri var burada.
Burada kuzulara ezme veriyoruz. Ezme arpası.
Kuzulara arpanın ezilmiş hali, ezme veriyoruz.
Aynen.
Evet.
Ondan sonra toklu yemimiz burada abi. Burada
Maşallah toklunun hemen hemen içinde şey var. Tane darısı var. Küspesi var. Arpası var. Melası var.
Aziz yonca samanı çıkar.
Bu da şu anda sadece arpa.
Bu da yonca samanımız. Şu an saman şekli. Biz balyayı kesinlikle balya kullanmıyoruz biz.
Yoncayı kaça Timur? Timur kaça alıyorsun yoncanın samanını?
Abi biz bunu bir kamyon aldık. Kamyonun ortalama kilosu 1750 liraya bize mal oldu bu.
Kamyonu 1750.
Buraya. Bu da mercimek 2200 liraydı.
Mercimek 2'nin üstünde.
Biz 2000 liraya mal ettik. Bu da mercimeğimiz.
Abi hayvanın en çok sevdiği bir şu yonca, görmüş olduğunuz yonca zaten Kur'an-ı Kerim'de de ABS suresi 28.
Bizim yedirdiğimiz yem bu. Aynen.
ayette de yoncadan bahsediyor.
Bu da mercimeğimiz tuttuğun gibi.
Bu da mercimek samanı. Bu da en çok sevdiği saman bu aslında. Hem tuzu geliyor biraz daha böyle.
Ya bunun katkı maddesi fazla. Arpayla eşdeğer.
Bir de içinde bakarsak şöyle tane de görme şansımız var. Ben verirken çok görüyordum. Kırmızı kırmızı mercimek. Hem mercimeği denk geliyor.
Bu da güzel saman yapılmış hali yoncanın. Başka ne veriyoruz?
Başka da vitamin tozu, vitamin eksikliği olan hayvanlarımıza vitamin tozu ilave ediyoruz yemlerimize. Bu da günde bir sefer vermek şartıyla.
Yani burada şimdi ismi neydi arkadaşın?
Aziz abi.
Aziz abi burada şimdi hazırlarken şu hazırlamış oldu herhalde, değil mi?
Aynen o hazır yemimiz.
Hazırladığı bir yem dökmüş, artanı bu. Yani burada karıştırdığı şeyler mercimek samanı, yonca samanı.
Bunun harici biz saman kullanmıyoruz.
Tamam, mercimek samanıyla bu. O ardından da içerisine arpa ve toklu yemi.
Arpa ile toklu yemi. Ve vitamin tozu da ekstradan günde bir sefer vermek şartıyla.
Vallahi süper. Zaten hayvanların yediklerini de inkar etmiyorlar. Görüntüde gördük.
Aynen öyle.
Alan da bir daha gelip senden muhakkak alır. Çünkü çok lezzetli bir et olur eğer bu şekilde beslersen.
Ortalama abi ben şu an 12 yıldır bu çiftlikte aktif olarak besicilik yapıyorum. Bu 12 yılda benim 12 yıl dediğim süreçte sürekli gelen müşterilerimiz var. Yılın 12 ayı adak harici senede her sene aynı olmak şartıyla müşterilerimiz devam etmekte. Bu müşteri memnuniyetini biz abi yakalamak için biz öncelikle müşterimizi adlatmıyoruz. Kilosu neyse kilosunu söylüyoruz müşterimize. Mesela ırkını, kilosunu, ayrıca müşterinin burada kendi seçme şansı var.
Şimdi
Beğendiği takdirde istediği koyunu alma şansı var abi.
Timur, bir de bir şey soracağım kardeşime.
Evet abi.
Şimdi mesela geldi. Seçiyorlar, işaretliyorlar misal bunları. İşaretledikten sonra sen anlaşman neye göre oluyor? Tartı üzerinden mi, kilo üzerinden mi veriyorsun?
Ya şimdi biz abi dartıyla ekseri biz aslında dartıyı biz kabul etmiyoruz. Dartının hilesi çok olur.
Evet.
Mesela abi adam dartıyla veriyor. 2 gün hayvanı aç bırakıyor. Arefe şerife günü bunu 10 kilo sadece tuzla sumak yedirip onu dartıyor. Biz ona şahit olduk, gördük yani.
Ben buraya oturayım mı?
Bize de gelen mallarda da oldu, başımıza geldi. Dartıyla alınan mal bence caiz değil. Ha şayet müşterinin
Evet.
Seni öldüreceğim.
çok ısrar ederse ben dartıyla istiyorum.
Öldüreceğim.
Tamam abi, sıkıntı yok. Biz dartıya verdiğimiz dartıyı aynı gün dartıp veriyor.
Anladım.
Sen bir müşteri olarak geldin, diyorsun ki ben şu koyunu beğendim. Ben bunu istiyorum, dartıyla istiyorum. Biz bugün dartıp veriyoruz. Biz onu Arefe Şerefe gününe bırakmıyoruz.
Şu tabancası gitti buraya geldi.
Heh, tamam. Anladım.
Arefe Şerefe bırakan esnaf arkadaşlarımız hepsinin kusura bakmasınlar.
Bunlar da buraya geldi.
On bir nevi yanlışlıktır.
Karakol geldi, şamarlar.
Yani bugün dartıyorsan ne geliyorsa şansına. Hem müşterinin şansına hem senin şansına.
Karakol geldi.
Peki kilo kaç para şu anda?
Valla belediyenin açıkladığı fiyat ne olursa mesela atıyorum 33 lira atılırsa biz 32'ye vereceğiz. 1 lira aşağısına biz her zaman müşterilerimize 1 lira aşağı diyoruz. Ondan ötesi de yok. Belediyenin açıkladığı fiyat rayiç bedeli mesela 35 lira bu sene. Biz 34'e satmayı düşünüyoruz.
Anladım. Yani fiyat ne olursa olsun biz 1 lira aşağısına vereceğiz diyorsunuz.
1 lira aşağısı biz veriyoruz. Zaten ekstra de biz kilo ile vermeme taraftarıyız. Kilo ile verilen bir mal abi bence hilesi çok. Aynı zamanda da tartan adam Arife gününe bıraktığı zaman o da sıkıntılı.
Senin burada dikkatimi çeken bir de olay var. Herkese uygun hayvan var. Yani 85 kilo, 80 kilo, 70 kilo, 75 kilo, 65 kilo, 60 kilo, 55 kiloluk hayvanlarım var.
Çeşit çeşit abi bizde. Aynen.
Yani bu hayvanlar da insanların işte bütçesine de uygun oluyor. İsteyen mesela şurada görmüş olduğumuz sakız da var. Ondan sonra kangal da var, zom da var, sarıbaş da var, Van beyaz da var, mor koyun da var. Maşallah yok yok.
Aynen. Burada da ufak kuzularımız var.
O ufak kuzuları da ben çekimden önce gördüm.
Bütçesi olmayan insanlarımız var. Maddi durumları sıkıntılı olan insanlarımız var. 2 taksit, 3 taksite kadar da verdiğimiz müşterilerimiz var. Onları da buradan veriyoruz.
Şimdi mesela buradaki hayvan ne gelir?
Bunlar 40, 42, 43, 45 kilo arası.
Randıman ne olur?
Bunların randımanı
Kesti mi ne çıkacak bundan? Yani 17'yi düşürür mü? 15'i, 17.
buradan 40 kilo tarttığımız bir mal, 45 kilo tarttığımız bir mal 20 kilo vermek şartıyla biz veriyoruz. Kesinlikle burada da gördüğünüz, o baktığınız kesinlikle besli yani yaylı malı falan değil kesinlikle.
Ufak olduğuna bakmayın diyor. Ya arpa yiyen hayvan inkar etmez yediğini.
Hem arpa hem yonca samanı ile mercimeğe verdiğimiz zaman kuzu da olsa daha et alıyor üstüne.
Şimdi buradan mesela bu... Şimdi buraya geldim. Ben şu an geldim buraya.
Evet.
Abi ben alacağım ve kendi evimde bakacağım dedim. Kurbanlık bir tane seçiyorum dedim. Bana buradan bir tane seçsen şu anda kaç paradır?
Buradan beğenip seçmek şartıyla 1,5'a kadar verebiliyoruz.
Buradan.
Aynen.
Bakın arkadaşlar, bu çok güzel bir şey. Şu anda zikredilen rakamlar 2000-2500 lira civarı. Burada bu çiftlikte herkese uygun hayvan var. Diyor ki şu an burada görmüş olduğunuz hayvanların içerisinde istediğinizi seçin. 1500 liraya kadar veririz, alıp götürürsünüz diyor. Ya da işaretler koyarsınız, o gün gelir.
Bayram sabahı da burada kesim yapabiliyoruz.
Aynen öyle.
Kesimimiz de var zaten. Aynı zamanda keçi kesim.
Bunu kendinize mi ayırdınız?
Onu da bir müşterimiz istemişti. İstek üzerine onu bu tam 3 ay oldu bizde bu.
Yani bunu da adam ben keçi keseceğim dedi herhalde.
Aynen.
İyi, iyi. Biz de keçi beslediğimiz için Mehmet hemen keçiyi yaklaştı. Keçiyle ilgileniyor. Halep keçisi.
Halep keçisi aynı zamanda çok miskin hayvan.
Onlar da işte keçi kokuyor düşüncesiyle çoğu insan.
Kesinlikle yok. Keçi nasıl kokar? Keçinin yanına katarsan kokar.
Evet, şu anda
Kuzunun içinde olduğu zaman sıkıntı olmuyor.
aynen öyle. Şimdi bakalım yerimizi tarif edeceğiz arkadaşlar.
Alo. Aleykümselam Esra abi.
Çok güzel yerleri var. Şimdi bu arkadaşımıza nasıl ulaşabilirsiniz?
Abi gel. Gel abi. Yeri bulamazsan beni ara, yola çıkar.
Ondan bahsedeceğiz. Hem telefon numarasını vereceğiz hem de yolu tarif edeceğiz sizlere.
Abi gel bak.
Ben buraya geldiğimden bu yana iki tane müşteri geldi. Şimdi bir telefon daha geldi. Üçüncü müşteri de gelecek. Yani gelenler şu anda ayırmaya başlamışlar. Yavaş yavaş satışlar başladı. Bugün 24-25 gün civarı bir gün var. Şimdi hayvanlar herhalde yedi.
Hayvanlar tekrar o serin ortamlarına buraya alacağız. Timur kardeşim burada kendi çocuklarıyla bu işi yapmakta. Hem kasaplık hem de adak ve kurbanlık besliyor. Maşallah. Hayvanlar karınlarını doyurdu. Daha doğrusu öğlen yemini zaten çerez niyetine yiyorlar diyor. Şimdi bu Van beyazları içerisinde orada sorduk 1500 liraya seç götür dedim. Burada seç götür ne kadar? Şu anda burada en yetişkin hayvanın burada senin.
Aynen.
Burada seç götür ne kadar?
Burada 3000 lira ile 3200 şu hayvan mesela, bunu biz 3000 lira 2800 lira kadar müşterimize veriyoruz.
Mesela şu hayvan. Şu.
Ha şayet isterse de dartıyla da dartıp verebiliyoruz.
2000.
Sıkıntısız yani. %55-60 randımanlı mal.
Ya buradaki, yani buradakiler de tahminen maksimum 3000 mi bura?
Maksimum 3000, en altı da minimum da 2,5 aynı.
Minimumda 2,5. Minimumda 2,5. Maşallah bunlar da iyi et tutuyormuş abi bu. Ne o cinsi bunun?
Van beyazı bunlar. Kendi besimiz.
Van beyaz ama simsiyah hayvan nasıl oluyor ya?
İçinde tek tük çıkıyor. Mor da çıkıyor, siyah da çıkıyor.
Allah Allah.
Çok güzel bir cins. Bunun beden yağı olmuyor. Kuyruk fazla olduğu zaman müşteri aldanmasın buna. Bunun kuyruğunu kesip atsan dahi sade eti kalsa yine yeterli. Hani o kadar ki eti randımanlı.
Çok güzel. Peki bu taraftan en iyisini seçtik. Burada da güzel besiler var gerçi ama.
Buradan da abi ben söyleyeyim. Maksimum fiyatımız 2.500-2600 lira. Minimum da 2000 lira 1800 arası.
Buradaki 1800 civarı başlayıp 1800 civarı başlayıp 2500-2600 lira burada seçtiğini alabilirsin. Öyle mi abi?
Tabi burada da irili ufaklı. Yani müşterimiz iri isterse irisine göre, ufak isterse ufak fiyatına mesela şey. Altın da iri ufağına göre abi. Sıkıntı yok. Bunlar 2500 ile 1800 arası değişiyor fiyatlarımız. Ya bizim şu çevrede gördüğümüz bu işi yapan esnaf arkadaşlarımızın içinde en uygun ben satıyorum diyebilirim.
Anladım.
Şimdi yılın 12 ayı biz kendimiz alıyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz. Dışarıdan kesinlikle mal almıyoruz.
Şu hayvan ne kadar eder?
Şu hayvan mesela abi normal bir fiyatta olsa 3000 liradan altına vermememiz lazım. Biz bunu müşterimize 2700 lira, 2800 lira, 2600 lira kadar veriyor.
Sarıbaş ibesi 70 kilonun altına düşmez.
Maşallah. Evet, çok güzel onun. Yani bir de eti biraz daha farklı oluyor. Niyeyse çok lezzetli buluyorlar bu eti. Şimdi sana nasıl ulaşacak insanlar ondan bahsedelim. Ceyhan, Adana çevresinden gelecek olan izleyenler bu Toktamış köyüne nasıl gelirler? Bir tarif edelim.
Abi Toktamış'ı nasıl tarifim? Eski Adana yolu üzeri.
Evet.
Çukurbirlik Özmaya Fabrikası yolu üzeri. Çukurbirlik'ten geldiğin zaman 4 kilometre. Birinci köyümüz Toktamış köyü.
Aha.
Sağ tarafta Sağlık Ocağı'nın dibinden 4. binaya döndüğümde 4. bina bizim buraya. Sağlık Ocağı'nın yanına geldiğimiz zaten orada da tabelamız mevcuttur.
Tamam.
Timur'un yeri diye bir tabela kattık yolda.
Peki
Gelen arkadaşlarımızı da yolu bilmeyen arkadaşlarımızı yolda karşılıyor. Sıkıntı yok.
telefon numaramızı da verelim.
544 255 63 78.
Bir daha söyleyelim abi.
Şahsi numaram 0544 255 63 78.
Zaten ben bu numarayı Allah nasip ederse şeye de yorumlar bölümünün de tuttururum.
Çok iyi olur. Aynı zamanda da biz yurtların çoğuna adakları biz temin ediyoruz abi.
Yani
Mesela bize ulaşıp vekalet veren müşterilerimiz oluyor abi.
aha.
Burada paket yok. Müşteri diyor ki bunu 12-13 pay yapıp ihtiyacı olan insanlara ver. Biz burada çek yok. WhatsApp'tan gelen numarayı atıyor. Poşetleyip poşetli biz dağıttığımız şekilde dahi müşterimize atıyoruz.
Şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Aslında çok büyük bir risktir bu ama Allah'ın izniyle eğer yapmak isterseniz arkadaşlar, fakir fukaraya ben koyun kesecek durumum yok, gelemem o tarafa, burada da çıkamıyorum, bulunduğu şehirde de dışarıya çıkamayanlar Allah için eğer ulaşır da yani bizlere ulaşırlarsa buradan istediği kiloda hayvan da keser.
Tabii tabii onun içerisinde de aynen.
Burada fakire fukaraya ben bizzat, bakın ben bizzat öncü olarak götürüp fakire fukaraya onu poşetleyip hatta onun da videosunu çekip ismini açıklamadan kendi dileğiyle şu şu zamanda arayan arkadaşımızın işte ürününü dağıttık diye ben bu konuda yardımcı olurum.
Aynen aynen.
Çünkü çoğu insan var yaşlı, beni izleyen, takip eden belki de kesemeyecek kurban kendisi, dışarıya bile çıkamayacak.
Evet evet.
Ama bize ulaşıp bunu da yaptırabiliriz. Bize ulaşırlarsa arkadaşlar. Buradan gördüğünüz kesimhanesini de tertemiz pırıl pırıl poşetlenip fakire fukaraya da dağıtılabilir.
Yani aynı zamanda Deniz abi şu an isim vermeyeyim abi.
Fiyatları da duydunuz.
Burada Ceyhan'da çok güzel insanlarımız var.
Evet.
Yılda 8-10 tane dediğiniz şekilde mesela adam müşterimizi arıyor. Ben gelemeyeceğim veya bir yerdeyim abi, benim adıma şu an kesilip dağıttığımız müşterilerimiz var. Öyle de yapıyor abi.
Ya bu çok aşırı bir güvene bağlı bir şey. Yani aşırı bir güven.
Ama Allah'a çok şükür o konuda abi biz bize gelen müşteri kesinlikle o konuda güvenden baş tacı. Yani bizde sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle.
Evet.
Güvensizlik diye bir şey olamaz ki bu kul hakkıdır abi. Çoluk çocuk içerisindeyiz bu işin.
Maşallah.
Yani emeğe saygıdır.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Veysel.
Veysel Karani amcanla konuş.
Senin adın ne? Adını söyleyebilir misin? Ama bence bu adını bilmiyordur.
Biliyor biliyor. Hadi söyle amcanım.
Sen hayvanlara bakabiliyor musun? Veysel Karani mi?
Bu tarafa bak. Evet, Veysel Karani.
Maşallah, maşallah. Adın gibi mübarek ol inşallah.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Veysel Karani Hazretleri'nin ismini koymuşsunuz. Ne kadar güzel.
Geldiğiniz için size de çok çok teşekkür ederiz Deniz Bey.
Ne demek bu? Kızımızın adı ne?
Kızımın adı Sinem.
Sinem. Bu ablamızın adı? Senem. Sinem, Senem.
Senem, Sinem, Veysel. 3 tane çocuğum var, ellerinizden öper.
Veysel. Hey maşallah, hey maşallah. Allah utandırmasın.
Biz yılın 12 ayı böyle gördüğünüz gibi biz bu işin içerisindeyiz.
Allah mübarek etsin.
Başka da bir mesleğimiz yok. Gelirimiz, tarlamız, ekinimiz hepsi bu. Bunu da haram katmayacağız Allah'ın izniyle.
Hepsi bu.
Haram çocuklarımıza yedirme hiçmiş Allah bize nasip etmesin.
Allah nasip etmesin.
Gelen müşterilerimize de çok çok teşekkür ederiz. Bizi tercih eden müşterilerimize. Allah'a çok şükür alnımızın hakkıyla da her kurbanda çıktığımız gibi bu sene de çıkmayı nasip eylesin Allah'ım bize.
İnşallah, inşallah, inşallah. Yaklaşık şu anda burada bir 500'e yakın hayvan var.
500-550 tane mevcutumuzda şu an kurbanlığımız mevcut. Bunun bir kısmını gelen müşterilerimiz şimdiden ayırtıyor.
Evet.
Biz gelen müşteri malını çıkarıyor ki gelen müşterimiz bu seçilmiş bu seçilmemiş diye öyle bir düşüncesi olmasın diye ayırıyor.
Demesinler. Senin burada kötü hayvan yok. Ben onu söyleyeyim. Yani burada zayıf hayvan yok.
Bizim buradaki mallarımız kusursuz Allah'ın izniyle.
Evet. Ufak hayvan olabilir ama etli hayvan var. Büyük hayvanlar da etli, ufak hayvanlar da etli. Herkese uygun hayvan var. Bizi ağırladığın için sana çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınız dert görmesin. Bütün takipçilerinize buradan da selamlarımızı iletiyoruz.
Allah razı olsun.
Allah herkesten razı olsun. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Evet. Amin inşallah.
Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz şimdiden.
Evet arkadaşlar, bu tarzda videoların devamı için videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi abonelik parayla değil. Abone olun ve önerirseniz de çok seviniriz. Beğeni atmayı, like diyorlar. Atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.